Gay vs Sigma Part 1. Arkadaşlar şimdi hemen mobumuzu spamlayalım. PewDiePie. Bekle PewDiePie. Yerime geçeyim. Başla. Gay mi Sigma mı? Aa, Sigma'ya gidiyor. Ay adamım lan. <laughs> Allah belanı versin seni. Arkadaşlar zaten şu tipine güven olmaz. Gel lan buraya. Sen geri mob picker alacağım. Şimdi arkadaşlar diğer yaratığımız ise bilmiyorum ne. Hemen koyuyorum. Koyacağım hemen. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen, emek veriyorum. Arkadaşlar bayağı video attım ama nedense gelmiyorlar, bilmiyorum. Ve arkadaşlar diğer yaratığımızı koydum. Nerede? <laughs> Arkadaşlar domuz diğer yaratığımız. Bekleyin, yerine geçeyim. Başla domuz. Gay arkadaşlar. Oy! Sigma. Arkadaşlar Sigma be. Arkadaşlar haram maram diyor. Lan ne yapıyorsun? Yürü git, Allah belanı versin seni. Götünü dönüyor. Arkadaşlar diğer yaratığımıza geçelim hemen. Arkadaşlar burada Herobrine kafaları var. Herobrine Sigma olduğu için öyle koyuyorum. 1, 2, 3. Roxanne! Arkadaşlar bence Roxanne Sigma. Ama yeni bir bakalım. 1, 2, 3 başla Roxanne. Altın elma yiyor. Oy lan! Lan Allah belanı versin senin lan. Allah belanı versin. O kadar konseyle monseyde dedik. Oğlum gel lan buraya. Oğlum gel lan, sen mob picker alacağım. Tamam. Lan alınmıyor. What the lan? Arkadaşlar kaçalım bence. Şöyle ben de koltuğuma oturayım ya. Lan! Aa, sıçtık. Geliyor. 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 Hayır. Ne oldu lan? Tamam aldım. Evet arkadaşlar diğer şeyimize geçelim. 1 2 3 koyduk. Aa, kardan adam. Bence arkadaşlar kardan adam gay. Çünkü alevden geçemez. Ama geçerse helal olsun. Başka kardan adam. Oy! Kardan adam be. Oğlum. Lan. Lan sıçıyor. Allah belanı versin. <laughs> Oğlum niye sıçıyorsun? Arkadaşlar gaymiş. Gayden geçiyor.
Ya al oğlum şu tuvaletini, sıçtı ya. Sıçtın oğlum. Allah belanı versin seni. Gelmedi de zaten. Ama diğer yaratığımız. Bunun adı neydi unuttum. Başla bakalım. Gay mi Sigma mı? Lan! Oğlum yine mi karlı adam? Oğlum bak öldüreceğim seni. Gel lan Mob Picker'a. Mob Picker'a gelsin. Lan! Öldürmüş çarptı. Sonunda aldım. Evet, diğer yaratığımız. Geçelim. Lan yine mi kardan adam? Aa, gitti. Oyuna galiba bak geldi. Kim o? Kim geldi lan? Kim geldi? Lan kim geldi? What the? Lan! Lan koltuğum! Lan! Oğlum ne yapıyorsun sen? Endermite gelmiş. Allah belanı versin seni. Ne yapıyorsun lan? Evet, diğer yaratığımıza geçelim de öleceğim. Giant! Giant Kevin! Dur bekle. Başla. Oy Sigma. Vay be. Lan oy, altın elma sıçıyor. Ver ver, acıkmıştım zaten. Oh. Oy! Yıldırım çarptırıyor. Helal lan. Lan patlattın. Oğlum ben bunu yapmak için kaç saat uğraştım lan. <laughs> Düzelt lan şunu. Lan! Ha, aldım. O kadar büyük ki. Tamam. Oh. Beleş altın elma. Ya arkadaşlar yapacağım Allah'ın belasını, yapacak bir şey yok. Yerini spamlayalım. Lan noç kafası. Bekle. Şuna geç. Hadi başla. Orası kırık vallahi. Oy! Kral. Kral.
Oğlum sen ölümsüz müsün lan? Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Part 2'yi yakında yayınlayacağım. Lan! Yine gelmiş PewDiePie. Görüşürüz. Bay bay.